Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünleri sizinle Minecraft ama bugün oyunu bitireceğiz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Köye gidelim ilk. Köye gittikten sonra Nether portalı yapacağım. Yo, Nether portalını evet yapacağım. Sonra da gideceğiz arkadaşlar. Madene, madenden e, kalkıp çıktığımızdan sonra Nether'a gidip e, Nether'dan da Blaze Rod e, falan Ender incisi falan toplayıp gideceğiz. End'e, End'den de e, Ender ejderhasını öldürüp oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Elmas beş tane de obsidian çıkardık. Demir set, elmas astır. Çok iyi bir sandıkmış lan bu. Demir zırhı alalım. Evet. Şimdi gidebiliriz. Bunu tak. Şimdi çıkalım dışarıya. Burada büyük bir mineshaft de var ama orada bir şey çıkacağını düşünmüyorum. E, Mineshaft'e gitmeyeceğim o yüzden. Burada demir de fazla var. Şimdi ben e, bir gideyim. Ağaç kırayım. Çünkü hiç odunumuz yok. Minecraft'ta ilk başladığında ne yaparsınız? Ağaç kırırsınız arkadaşlar. Şu ağacı kıralım şöyle. Ağacı kırıp bitirelim. Sonra arkadaşlar e, gideceğiz. Söylediğim gibi e, Nether portalını yapmaya. Şöyle kırıp bitirelim. Az kaldı. Bu arada videoya e, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu mutlaka yapın. Bildirim çanını da açın arkadaşlar. Odun, şu odunları da kıralım. Yeter mi lan bu kadar? Yeter ya. Gidelim şimdi. Burada maden var ya. Ne büyük bir maden burası. Çok güzel bir maden var. Şimdi suya zıplayalım. Madeni gelelim, bir şeyler toplayalım. Ölürüm. Geri döneceğiz zaten kazma falan yapmak için. Ben bir döneceğim geri. Bir keşfedeyim madeni. Mineshaft arkadaşlar burada. Burada kömürler de var. Oyun kasıyor ama. Geldik arkadaşlar. Şimdi e, bir kendimize çalışma masası yapalım değil mi? Oyuna böyle başlıyorlar. Çalışma mas e, konuşamıyorum. Çalışma masası yaptık. E, şimdi de bir odundan e, elmas kazma ve elmas balta yapacağım arkadaşlar. E, altı tane elmasımız vardı. Bir tane de balta yapalım. Baltamı da yapalım şimdi.
Tahta kazma değil, hayır. Balta yap. Evet. Şimdi arkadaşlar madene inebiliriz. Ama önce Nether portalını yapacağım. Sonra madene ineceğim. Nether portalını yapmamız için bize elmas kazma falan da gerekiyordu. Şimdi göstereceğim niye gerekiyor. Bu arada videonu arkadaşlar e, sonradan seslendiriyorum. O yüzden biliyorum. Neden neden bildiğimi söylemeyin. Bunların. E, şimdi çıkalım yukarı. Kurgu değil yani. Burada hiçbir hile videoda yok. E, şimdi geldik. Buranı da kıralım. Mükemmel oldu arkadaşlar. Bakın buna. Nether portalımızı da yaptık. Şimdi madene inmem gerekiyor. Buradaki e, altın zırhlarda giyiniriz Nether'a gittiğimizde. Bize piglinler falan saldırmasın. Şimdi gidelim bir madene. Buradan aşağı zıplarız. Oradan da madene gideriz. Arkadaşlar demir kıralım biraz. Bu kadar demir etmez abi. Bir de sok demir gerekiyor şimdi. Burada da demir var. Bunları da kıralım, sonra bakarız. Evet arkadaşlar, madenimizi yaptık. Şimdi bir fırın yapalım arkadaşlar. Sonra madenleri pişirelim. Sonra da Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Nether'dan da Blaze falan piglinleri de e, halledeceğiz. Yani piglin dediğim e, e, Ender incisini piglinden alacağız altınla. E, şimdi biraz gezelim. Çünkü bunların pişmesi lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım demirlerimiz pişmiş mi? Ee, evet arkadaşlar, demir külçesi olmuş. Ama az arkadaşlar, bu yetmez. Bir set yapalım arkadaşlar. Şimdi bir pantolon lazım bana, bir ayakkabı, bir de e, kask lazım. Kaskı yapalım. Ayakkabını da yaptık. Pantolon için yetmiyor. Şimdi o demirleri de pişsin, yapacağız. Burada bayağı bir demir var zaten. Bu yeter zaten bana. Şimdi bunun da pişmesini biraz bekleyelim. Sonra e, arkadaşlar oldu, evet. Pantolonu da yaptım. Şimdi e, koordinata gideceğim. E, oraya blok koyacağım arkadaşlar. E, o koordinat da e, şeyin koordinatı olacak. Oranın tam altında arkadaşlar. E, e, end portalın yeri olacak arkadaşlar. Stronghold, evet. Şimdi buranı kıralım. Şimdi gidelim söylediğim yere. Bu konuma gideceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, tam burası. Buranı e, kaybetmemek için buraya odun koyuyorum arkadaşlar. Tam buranın altı Stronghold arkadaşlar. Stronghold dediğimde end portal tam buranın altında. Stronghold köyün altında yerleşiyor. Şimdi nereye gideceğiz söyleyeyim. Şimdi e, End'e gidebil End diyorum ya, Nether'a gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi Nether'a gidelim. Akşam olmuş. O yüzden gitmeden önce gidip e, bir yatak yapmam lazım. Yatak da köylülerde vardı. Neden yapıyorum ki? Bu evlerin birinde vardır. Bu evde var mı? Biri yaşıyor mu? Ay, yok sanırım. Var mı? Buradan da sandık var arkadaşlar. Burada da işime yarar bir ekmek var. Bir de yer var. Yer ne yapacağım ki? Artık bulmayacağım ben bu. Speedrun gibi bir şey arkadaş. Şimdi burada ne var? Burada patates var. Bunları pişiririz. Kalk bakayım.
Ben uyuyacağım bütün. Lan zombi ne arıyor lan burada? Bloğun içine saldım beni. Uyuyalım. Uyandığımızda Nether'da mı oldu? Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz ama bu patatesleri de pişirmem lazım. Burada pişiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya küçük bir base kuruyorum. Crafting table, bir tane de fırın yapalım. Ona da patatesleri e, koyup pişireceğim arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacaktım? Ben bir şey craft edecektim ha. Şey, fırın arkadaşlar. Fırın için taş toplayalım buradan. Taşları alalım. Burada taş yok. Bende yedi tane var. iki tane de kırırsak yeter. Şimdi yapabiliriz. Bir fırın yapalım. Fırın. Nerede fırın? Hepsi. Evet, yaptık. Bunu da buraya koyup patates koyacağım içine arkadaşlar. Patates diyorum, demir koyacağız. Ya demir, demirleri de pişirelim. Bunlar pişe dursun. Biraz patates alıp gidelim nedir arkadaşlar. Böyle doğuş noktamızı ayarlayalım. Nether'a gittik. İşte Nether'dayım, geldim. Şimdi burada bir yer vardı, piglinlerin olduğu yer. Oranın ismini bilmiyorum. Tam karşımda işte burada. Arkadaşlar bu e, bu dünyanın seedini istiyorsanız arkadaşlar e, yorumlarda yazabilirim isterseniz. Yorumlara yazın ya da açıklamada e, veririm arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir şey kaldı. Blaze kaldı. Onun için de kuleni bulmam lazım. Oranı da bulayım. Buradan aşağısında olmalı. Gideriz şimdi.
Arkadaşlar bir yapalım. Blaze'leri çevirelim, sonra gidelim zıplayıp buradan ışınlanacağım arkadaşlar end portalına. End portalını da yaptık arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Zıplıyorum.
Evet arkadaşlar, videonun kapanışını yapalım. Oyunu bitirdik gördüğünüz gibi. O zaman bitirdiğimde göre kanalıma abone olup videoya like atın ve bye bye.